Kamil alacak mı? Evet arkadaşlar, ben böyle çok duygulandım bugün. Çok farklı bir gün yaşıyorum. Karşımda böyle gençleri görünce, çocuklarımızı görünce gerçekten heyecanlanıyorum. Bir de yaptığımız işlerin meyvelerini almaya başlayınca daha çok gururlanıyorum. Ee, hepsi Mustafa Kemal'deki öğrencilerimiz değil mi? Mustafa Kemal'deki öğrencilerimiz. Onlara sosyal faaliyetler içerisinde bulunmalarını e, ve iyi eğitim almalarıyla ilgili elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. E, tabii sırf eğitimle de bitmiyor, eğlenmeleri gerekiyor. Zaman zaman e, eğlenceli işlerde, projelerde olmaları gerekiyor. E, bir de A K M'miz var, o olağanüstü işler çıkarıyor zaten. E, ben kendilerine teşekkür ediyorum bu güzel oyunu sergiledikleri için, eşlerine iyi yaptıkları için, bu gençlere de teşekkür ediyorum hepsine. İnşallah daha güzel faaliyetlerde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.